Biri bana
Attı.
Olumlu. Bekle.
Nerede dışarıda?
Kaan'cığım neler yapıyorsun ya öyle? Aha adam indi.
Hmm.
Gel lan gel, üstüne süreyim Dino'yu da gel.
Bravo. Ezeceksin değil mi abi? Tam kalıyor.
Ezeceğim, ezeceğim. Gel kardeşim, ayıpsın, ben seni ben seni ben seni ezeyim gel.
Nereye kaçıyor kardeşim benim?
Aşkım benim.
Evde evde. Aynen bu evde. Bu evde adamlar vardır abi. Polo aldım.
Bot. Bot mu? Değil.
Uçan Dino. Aynen moruk, aldınız şu an.
A K ile de sıkan var. Ha o M G var ya. M G ben sana
Tut oğlum. Tut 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 oğlum. üç ve dört kaldık galiba diyecektim, adam aşağıda. Ağacın orada. Mantarın oradaki ağaca doğru. O ayrı. Biri daha var.
Bir.
Öldüler mi?
Son bir son bir.
Beyler oyun alanı üçüncü alanda oyun bitiriyoruz. Son bir kişi. Şimdi işimiz gücümüz yok. Haritayı dolanarak o salağı arayacağız.
<laughs>
Tamam, sürüne sürüne oradan geçtiyse bile illaki bir yerden sonra sıkacak oğlum. Bu kadar yaşaması.
Abi
Yani bir tık daha erken bitirdik oyunu en azından.
nereye?
Sorun değil o yüzden.
Nereye pusmuş Allah aşkına?
Oyun kaç dakika sürmüş?
on.